Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste Su. Videonun başlığından da gördüğünüz gibi yeni bir dövme macerasıyla karşınızdayım. Ee, dövme yapacak olan kişi babamla beraber yaptırdığımız e, bir dövme vardı. Onun videosunu izlemediyseniz hemen koyacağım şuraya. O videodaki Özge yapacak yine dövmemi. Bu sefer küçük elimin üstünde bir yaşam çiçeğinin e, kat ve kat büyüğü bir şey olacak gibi duruyor. Açıkçası yeni bir başlangıç ve çok heyecanlıyım. Hep bir yerlerde dövmelerim var. Evet, en çok bölge olarak belki sağ kolumda var ama uzun zamandır hayalim olan sol kolumu kaplatma videosuyla karşınızdayım. Çok heyecanlıyım. Bugün ilk ön görüşmemiz olacak. O yüzden oradan çok bir şeyler çekmeyeceğim. Yani işte kompozisyondur, fiyattır, bu tarz bilgileri konuşup netleştireceğiz, tarih belirleyeceğiz. Ee, ondan sonraki süreçte zaten videoyu seans seans gittikçe, dövmeyi daha doğrusu seans seans gittikçe e, sizler için zaten çekeceğim. Çok konuşmalı şeyler olamaz çünkü orada mekanda müzik oluyor. Telif problemleri falan zaten biliyorsunuz artık o şeyleri. O yüzden belki bir müzik arkada hani böyle iş, işlemleri gösterebilirim. İlla ki konuşuruz yani, hani anlatırım size süreçleri ama hem Özge işini yaptığı için onun e, dikkatini dağıtmak için ona çok soru sor şey yapmak istemiyorum. Ola, biz sizinle kendimiz yine konuşuruz. Dövmenin yapılışına ve dövmenin bitmiş haline kadar ilerleyen bir sürece girmiş oluyoruz. Çok heyecanlıyım. Bakalım, umarım e, yani hayalimdeki şeyi yapabilecek olan kişi Özge olarak e, gördüm, beğendim. Yani çizgisinden kaynaklı, tarzından kaynaklı. Kafamdakine en yakın tarzda o vardı. Umarım dövmem güzel olur. Size şöyle boş bir sol kol, yani onu zaten ben bir çeker before after içinde koymuş olurum. O zaman görüşürüz. Bastı. Herkese merhaba. Sizi en son e, dövme konusuyla ilgili bilgilendirmiştim diye hatırlıyorum. İlk görüşmemizi yaptık. E, fiyat ve işte neler olacağı hakkında Özge'yle konuştuk. Bugün ilk seansım. Çok heyecanlıyım. on iki buçukta saat şu an on falan. E, gidiyoruz ve başlıyoruz. Neyi nereye kombin edilecek? Şöyle size kolumu göstereyim. Bu, bu kadar boş son kez görürsünüz. Şurada bir morluk var. Ne yaptıysam artık. Bugün başlıyoruz. Ne nereye gelecek? Nasıl şekillenecek? Ee, hepsini orada karar vereceğiz. O sırada da kısa kısa bir şeyler çekerim. Dediğim gibi hani e, orada müzik oluyor ya da işte Özge iş yaptığı için onu çok darlamadan ben kendim sizin için bir şeyler çekmiş olurum. Ee, bütün ilk seans, ikinci seans, bir de büyük ihtimal üçüncü bir seans olacak. Üç seansın sonunda zaten bu videoyu koyacağım. Part part koymayacağım. Hepsinin sonunda komple görelim diye. Aşırı heyecanlıyım. Sanki daha önce hiç dövmem yokmuş gibi. Ee, ilk kez dövme yaptırıyormuşum gibi büyük bir heyecan var içimde. Büyük ihtimalle hayatımın ilk büyük <laughs> dövmesi olmasından kaynaklı. Yani bayağı Kol kaplatıyoruz. Buradan anneme, babama ve anneanneme selamlar. Ne yapayım yani, seviyoruz. Yapacak bir şey yok yani. Ve bunu uzun zamandır düşünüyordum yani. Ee, şimdi dövme yaptırmak isteyenler için dövme sahibi olan biri olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Dövme gerçekten pişman olmamanız lazım. İstediğinizin şey, istediğiniz şeyin sizin üstünüzde olması lazım. Çünkü hani o kadar kolay değil bu işin yapıldıktan sonra çıkması. Yine o da ayrı bir masraf vesaire. Yani ben bütün dövmelerimden memnunum. Şu ana kadar hiçbirinden pişman olmadım. Böyle ilk dövmemden bile asla pişman olmadım. Hepsinden çok memnunum. Ee, hepsi her zaman içime siniyor. Bazısı iyi olabilir, bazısı kötü olabilir. Fark etmiyor. Çünkü herkes hani yap bir farklı farklı bir sürü dövme sanatçısının işleri var. Hepsinin tekniği farklı. Herkes aynı şey, yani hepsini sevmek zorunda değil. Bu benimle ilgili kişisel bir şey. Ee, benim sevmem önemli. Dışarıya nasıl gözükeceği değil, benim nasıl görüp mutlu olacağım önemli. Kol kaplatmak da aslında bu işin en üst kısımlarından biri sayılabilir. Yani bütün vücudu <laughs> kaplatmayacaksınız. En üst şeylerinden biri sayılabilir. Ve ben uzun zamandır düşünüyorum. Her dövmem, yani çoğu dövmem en azından çok uzun süre o hani konumlanacağı yerde düşünerekten yaptırdım. Ee, bunu da gerçekten çok uzun zamandır, yani e, kompozisyon değil ilk başlarda ama en azından liseden beri bir kol kaplatma yaptırmak istiyordum. Yani bakın ki bu zamana denk geldi. Ee, güzel olacağını düşünüyorum. Çok heyecanlıyım. E, yaptırmak istediğim şeylerde de çok eminim. Bir deniz altı konsepti olacak. Bahsettiğimi bilmiyorum. E, direkt elimin üstüne bir tane yengeç olsun istiyorum. Oradan deniz anası, balina, böyle bütün güzel denizin altındaki canlıları görmek istiyorum. E, çünkü onları aşırı seviyorum. Ve onlarla dolu bir kol, gerçekten çok heyecanlıyım yani. Neyse, sizi daha fazla burada şey yapmak <laughs> istemiyorum. Bir sürü işlerimiz, daha seanslarımız var. Stüdyoda görüşürüz.
Herkese tekrardan selamlar. Bugün dövme serüveninin ikinci seansındayız. Ee, normalde aslında e, cuma günü olacaktı ama pazartesiye e, aktarmak durumunda kaldık Özge ile ilgili. E, bugün üçte gidiyorum. Şimdi size dövmenin son halini göstereceğim. Bu arada küçük bir sakatlık yaşadım ve e, şu göğüs kafesim aşırı acıyor. O yüzden biraz zor hareket ediyorum. Şu an son yapılan halinin, yani ilk seansın iyileşmiş hali bu şekilde görebilirsiniz. Bugün yapılacaklar bir balina, bir vatoz, bir karette karetta ve bir fener balığı eklenecek. Biraz şu tam dirseğin üstüne doğru hafifçe sarkacağız büyük ihtimalle. Ondan sonra bir üçüncü bir seans olup olmayacağına bugün karar vereceğiz. Yapacağımız işlemler ve benim dayanıklılığım doğrultusunda <laughs> ilerleyecek birazcık. O yüzden sizinle beraber Özge'nin yanında görüşürüz.
Yes. İkinci seansı da bitirdik. Ve aslında bütün seansları bitirdik. Bundan sonra birkaç ay sonra bir bakım, bir gözden geçirme işlemleri yapılabilir. Artı eklenecek bir şey varsa onları falan ekleriz dedi. Bakacağız. Ve videonun kapanışı için geldim. Ee, dediğim gibi hem Özge iş yaparken rahatsız etmemek hem oradaki <laughs> müziklerden kaynaklı telif yememek için ben size zaten oradan dövme yapılırken kısa kısa part part bir şeyler çekmiş bulunuyorum. Şu an dövmem e, biteli dört gün oldu. E, hala şişlikler ve acıları var. Size zaten en son bir de fotoğraflarını koyacağım orada çektiğimiz ama şimdilik şöyle gösterebilirim. Gayet güzel oldu. Şu an iyileşme safhasında. Hala kremlerini sürüyorum. Bakımını yapıyorum. Ee, hafif kaşınmalar başladı bile. Ee, birazcık kabuklanmalar başladı. Tabii ki kaşındığı anda kaşımıyorsunuz. Parmağınızla şöyle yaparsanız, o mesela şurası şu an biraz kaşındı. Şöyle yapmam kaşıntımı alıyor. Dövmemden çok memnunum. Özge'nin de ellerine sağlık. E, zaten e, diğer babamla yaptırdığım dövmede de olduğu gibi birkaç ay sonra tekrar aslında kontrol işte e, ilk yapıldığında mesela şu en azından siyah yerlerde boşluk bir şey kalmış mı, çok silinen bir yer olmuş mu için kontrol için yine bir iki üç ay hatta sonra gitmiş olacağım. E, bu şekilde yani en azından şuraya kadar zaten hedefim burasıydı. Daha üstüne <laughs> çıkmak değildi. O yüzden E, bu kol kaplatma serüvenini başlamış ve bitirmiş oldum. Çok hızlı oldu. Yani en azından buraya bunu yaptırmak için çok uzun zamandır plan içerisindeydim. Ve e, plan yani başladıktan sonra, işleyişe geçtikten sonra aşırı hızlı oldu. Ben çok, çok memnunum. E, gören, görüp beğenen e, insanlar da oldu. Onlara teşekkür ederim. Ama dediğim gibi bunları kendim için yaptırıyorum ve bana aşırı keyif veriyor. E, tabii ki siz dövmelerinizi <laughs> on sekiz yaşından küçükseniz ailenize sormadan ya da gerçekten içinize sinmeden e, haybiye bir şey yaptırmayın. Sonra işte pişmanlıklar kısmı doğuyor. E, ben gerçekten hepsini isteyerek yaptırdığım için hepsinden mutluyum. Bir pişmanlığım yok. E, sadece birkaçında revizeler gerçekleşecek. Onları da yakın değil ama yine bu yıl içerisinde falan belki görebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.